I wanted to show them something that wasn't an illusion.
doksanlarda sinemalara misafir olan ve dünya genelinde bir milyar dolarlık hasılat yapan Jurassic Park efsanesiyle aynı evrende geçen Jurassic World'un üçüncü filmi Jurassic World: Hâkimiyet, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk hafta sonunda yüz kırk üç milyon üç yüz yetmiş bin dolar hasılata erişti ve gişe listesine zirveden giriş yaptı.
Something that was real. We're racing toward the extinction of our species. We not only we're subordinate to it.
Filmin global gişesi ise üç yüz seksen dokuz milyon dolar olarak gerçekleşti. Vizyondaki üçüncü hafta sonunu geride bırakan Top Gun Maverick elli milyon dolarla ikinci sırada yer aldı. Film, Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz doksan üç milyon dolar, globalde ise yedi yüz kırk yedi milyon hasılata ulaşarak önemli bir başarıya imza attı. Jurassic World ve Top Gun Maverick'in domine ettiği hafta sonunda Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığı'nda ise dört milyon sekiz yüz seksen bin dolarla üçüncü sıraya adını yazdıran yapım oldu.
You break the rules. Look out!
Jurassic World Hâkimiyet, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi Türkiye gişesinde de açılışını zirvede gerçekleştirdi. Chris Pratt ve Bryce Dallas Howard'ın başrolü bir kez daha paylaştıkları yapım, yaklaşık yüz on yedi bin seyirciyi sinema salonlarına çekti. Toplamda iki yüz seksen beş bin yedi yüz bir seyircinin salonlardaki yerini aldığı hafta sonunda kırk dört bin dört yüz yetmiş altı seyirci tarafından izlenen Top Gun Maverick listenin ikinci sırasında yer aldı ve toplamda yaklaşık iki yüz yetmiş bin seyirciye ulaştı.
Having any fun yet?
Haftanın yeni filmlerinden Mutlu Oyuncak Dükkanı ise otuz altı bin sekiz yüz dört seyirciyle listeye üçüncü basamaktan giriş yaptı.
Burada ezileceğiz.